Squad Busters!
Herkese selam arkadaşlar, ben İbrahim Efe ve bugün daha Supercell'in dün çıkarmış olduğu Squad Busters oynuyoruz. Biraz oynadım. Oyun gerçekten aşırı güzel. Supercell gene yapmış yapacağını. Bugün aynen öyle Squad Busters oynuyoruz abicim.
Evolution! Classic! Shelly!
Öncelikle oyundan biraz da bahsetmek istiyorum size. Belki hala bilmeyenlerimiz vardır. Oyunda şimdi takım özelliği var. Takımdayken bir sürü karakter var. İşte bildiğimiz tüm Supercell oyunlarını. Bu karakterleri toplayarak oyuna giriyoruz. Burada kitaplar var. Burada başarı kitabı bölümü. Buradan bir sürü şey yaptığımızda alıyoruz. Daha hala bununla mı diyor ya? Burada dükkan var. Benden tavsiye buradan gidip şifacı almayın. E sebebini söyleyeyim çünkü elmas aman altın oyunda zor çıkıyor. Ya buradaki mücadele yerlerinden alıyorsunuz ya da gidip buradaki yerlerden. Ben şu an çöl biyomuna geldim. Bayağı uzun sürdü bu arada yeşil dünyayı bitirmem. Yok lan uzun değil. Daha dün bitirdim. O zaman hemen uzatmadan videoya geçelim. Çiğ mi koy altın? O ne biçim söyleyiş ya? Neyse. O zaman hemen oyuna girelim. Ve şimdiki takımımız böyleymiş. Shelly var, Bo var, Barbar var, Goblin var, Colt var, Sıhhiyeci var, Dynamike var, Cadı var ve Barbar Kral. Bu arada bu karakterlerin de bazı özelliklerine göre. Yani ben Supercell I D'ye bağlamaya çalıştım ama beceremedim. Hatta bir daha göstereyim. Buraya bağlan dediğimde hata veriyor, bağlanamıyorum. Niye gelmedi? Her neyse çok önemli değil. O zaman hemen başlayalım. Abone olup like atarsanız sevinirim bunların devamı için. Kırgı bayır. Aynen öyle bak. Şimdi oyun modlarına göre de bazı özellikler var. Şimdi oyun içinden biraz bahsedelim. Mesela ben Shelly ile başlayacağım oyuna. Hayır birader. Evet şu an bildiğimiz hayalet abi bizi, yani burada canımız var gördüğünüz üzere. Bu ne işimize yarıyor diye soracaksanız. Yani bir de bazı karakterlerin ulti özelliklerini eklemişler. Mesela kimin ultisi var Brawl Stars'ta? Yani Brawl Stars karakterlerinin hepsinin ultisini eklemişler.
Oo, iyi kazanmışım ha. Haberim de yok ha ne kadar ha. Ha bak. Bak mesela Shelly az önce ultiyi fişekledi. Hasar yemediğimiz sürece iyileşiyoruz tabii ki. Goblin alalım. Goblin altın kazanmamızı sağlıyor. Dur bir daha alalım. Bak mesela bu sefer de Colt aldım. Gebertin abim. Gebertin. Gebertin gitsin. Burada da ne kadar elmas kazandığımıza göre puan durumumuzu gösteriyor. Ben kaçayım bir. Sen geber. Hı? <clears throat> Abi kaç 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 kaç. Şöyle alalım bir tane daha. Oh vallahi mis gibi yağıyor. Ve biraz içine girdim gibi. Öldür be robotu. Ve bir karakterimiz maalesef geberdi. Sorun değil. Bir tane daha şey alıyorum. Ve füzyon oluyor. Füzyon bizim için çok faydalı bir şey. Eğer füzyonu alırsak daha da güçleniyoruz. Dynamike geldi. Dynamike aldım. Aa, Dynamike'ın ultisi yok nedense. Zaten attığı dinamitler ulti şeklinde. Ne diyorsun be ya? Oy! Bizim sürü. Gebertin abim. Gebert, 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 gebert. Oyunun bu yanı çok iyi işte. Ya oyun gerçekten zevkli. Oynaması da kolay.
Seven players remaining.
Abo. Brawl Stars ekibiyle kaldık. Hemen sıfır alıp iyileşelim.
Six players remaining.
Ya bildiğimiz Clash of Clans'tır. A-Day. Bütün Supercell oyunların karakterlerini içeriyor oyun. Bizimkiler kimleri yok kanka? Dur yardımcı ol onlara.
Final stretch.
Patladı. Alın çabuk alın. Ortadaki madense şeyler almamızı sağlıyor ama benim acil karakter almam gerek. Böyle az kalınca Allah senin. Barbar alalım. Abi şimdiden kaybetmek hiç iyi olmayacak. Koş, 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 koş.
thirty seconds left.
Bir de bazı özellikler var. Ananı abo. Abi gebereceğiz. Abi gebereceğiz, kaç kaç.
İlk beşe girebilirsek ödül alacağız. Gösterim yandan. Allah senin. Hayır hayır lütfen. Koş koş koş. Hayır.
Busted.
Oyun biter bitmez ama olmaz ya. Aa, çok geri kaldık. Seriyi kaybettik. Düzeltmek istiyorsak altın vermek zorundayız. Bu video için altın vereceğim. Çok da değil mi? Ve büyük verdim. Ne veriyorsun içinden? beş tane bo. Fena değil. Yükseltelim hemen bo'yu. Bo'yu evrimleştirdik. Evrimleşmeyen bir herhalde yok. Herkese evrimleştirdim. Şu an normal Supercell oyunlarındaki halleriyle. Ve top büyüsünü kazandık. Oo, destansı. Hangisini veriyorsun kanka? Barbar bebek. Yeniden. Bastım gitti. Kitaplara gelin. Buradan da işte böyle alabiliyoruz. Burada daha bir sürü şey var özellik. Gene Brawl Stars'taki gibi Tomar yedi yüz elli üç koydum. Büyük koleksiyonumuz. Ya oyunda daha eklenecek bir sürü şey var. Böyle kalamaz. Eminim bu konuda. Elmas yolu var. Oo. İki tane destansı anahtar galiba. Bilmiyorum. Ha, oyunda pardon. Şey anahtarı ya bunlar. Savaş için. Ve destemiz böyle. Bo, Barbar, Goblin, El Primo. Tavuk olması iyi oldu. Tavuk sayesinde hızlı kaçabileceğiz. Karakterlerin bazı özelliklerinden de bahsedeceğim. Köstebek vurmaca. Bu moddan da biraz bahsedeyim size. Bu modda da bir sürü yerden köstebek çıkıyor ve elmas dolu. Hmm, El Primo ile başlayalım. Yani Brawl Stars karakterlerinin bir ultilerini kapsamış oyun. Ona biraz üzüldüm doğrusu. Ne? Şuradan Goblin verin. Yok, bu alalım. Ama bak mesela geldi bir tane. Ama şey gibi hasar verse ya bu. Allah senin. Oncu kaldık ortada ya. Geliyorlar. El Primo mesela atlayınca ultisini kullandı. Eğer eminasyon yapabilirsem işime yarayacak bayağı bir. Barbar alalım defans için. İki tane şu an defans karakterine sahibiz. Öfke, açalım öfkeyi. Abo geliyor. Gojira'yı oyuna ekledikleri güzel olmuş. Gojira'dan kastım işte Kaiju.
Hızlı bir şekilde tavuk alalım. Kaçma amacıyla işimize yarar. Yani daha böyle bir sürü mod var oyunda. Bazı arkadaşlar diyor sadece elmaslardan ibaret. Yani maalesef böyle değil. Gebert. Geberdin. Şu an lideriz. Hadi beyler bitirirsiniz. Bitirirsiniz. Sıhhiyeci geliyor mu? Yok. El Primo alacağım. Bu arada oyunda aynen öyle öldürme de var. Gebertin lan hepsini. Geber geber. Abi dur. Biz biraz canımızı dolduralım da öyle gelelim. Barbar aldım hemen. Ya çok kişinin kara canı yok. Yani bundan dolayı kaçarak oynamak zorunda kalacağım bir müddet. Bekle bir.
Eight players remaining.
Abicim koş.
Final stretch. Seven players remaining.
Abi geliyorlar, kaç. Valla o kadar para verdim. Şimdi serimde kaybedersem ayvayı yerim.
thirty seconds.
Aldım.
Ten, nine, eight, seven, five, four,
Abi aldım alabileceğimi. Hadi hadi şu boss'u alalım. dört dört oy üç. Yes. Son üzerimize gelen elmaslarla çok iyi yaptık. İşte bu güzel haber.
Bayağı da <laughs> adam bizi bir saniyeyle kaçırdı. Hadi bakalım. Hemen sandığımıza. Hep Türk kız hediyelerine benzer. Evrim geçirdi. Dynamike'a geldi. Hemen Dynamike'a bakalım. Ha. Ana bir kişiyi de kaçırıyoruz onda. Ay hiç para da vermek istemiyorum. Ha, Mike yokmuş zaten. Aa varmış. Zor oldum. Yok vermeyeceğim kanka, sağ ol. Ve şimdi evet maalesef bitti. Ama olmasa bile oynayabiliyoruz. Ben biraz kasmak istiyorum. Sebebiyle oynayacağım. Yani oynayıp da orada elmas görmek için. Her ne elmas var. Oo, Brawl Stars üçlüsü. Verdim Colt'a. Yani böyle bence çok iyi Colt. Ya bu bazı kişilere göre Brawl, Brawl Stars ikinci oyunu gibi olarak da geçiyor. Ama Colt'un gene canı az oyundaki gibi. Ya Brawl Stars moblarına dalayım diyeceğim. Belki hata çıkar.
Shelly. Goblin. Nine players remaining.
Allah! Cebbelli Yunan savaşları başlasın. Bilemedim, öldürdüm gitti abi o. Ya atını da kaçırıyorsak ne diyeyim. İyileş kanka.
Fusion.
Füzyon yaptık. Gel kanka. Daha şu an hiç kimseyi dalamadım. Dal kanka. Ama böyle çok şey olduk. Dur. Hep Brawl Stars oyuncusu şeylerinden vermiş.
Two minutes.
Hmm, sıhhiyeci birleşelim. O internet bug'a gidiyor bazen. Jesse'nin dersi gibi bıraktık.
Final stretch. Gem mine open. Colt Fusion.
Füzyon yapalım.
thirty seconds left. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three,
Ve üçüncü.
one.
Ya bu oyunda ilk beşe girebiliyorsak burada iyi izlemek. Ya birinci olmak da iyi. Yani bayağı şey kazanıyorsun. yüz elli üç tane bak.
You finished third. Outstanding.
üç yüz yirmi üç elmas. Fena değil. Hadi bakayım. Oo, altı tane. Sen ne diyorsun be ya? on bin altın. Fena değil. Biyom, bu biyomu da yakında bitireceğim. Daha sonrasında Kraliyet Dünyası var. Pam Mortis geliyor. Ben büyücüyü çok sevdim ya bebek versiyonunu. Güzel yapmışlar. Ama Mortis. Mortis fena değil. Mortis'in normal hali zaten iyi. Canlandırılan canavarlar yarası olur. Valla onu cadıya koysanız daha iyiydi. Tamam, sıhhiyeci oldu, iyi oldu. Ama artık lag vermiyor ya. O biraz üzücü. Neyse bu video bir... Bu da son olsun madem. Oo, kılık değiştirenler, bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu hakikaten.
Barbar. Başla direkt barbarla. Bu modun özelliğinden de bahsedeyim biraz. Bu modda da yani sizin hangi karakteri aldığınıza bağlı o, o bulunan karakter de aynı şekilde oluyor. Bak mesela bu alacağım. Barbar bu oldu. Bu onun sanki oklar içinden geçiyor ya. Aynen. Bak mesela şimdi Colt alacağım. Füzyon yaptım. Evet, ben parçalı parçalı olacağını düşündüm. Olmadı. Barbar. Hayırdır lan? Buranın ağası geldi. Yani bu sayede burada füzyon daha hızlı yapabilirsiniz.
Nine players remaining.
Şöyle Colt alalım.
Eight players remaining.
Ya ama bu alanın bu kadar olması da pek iyi değil ya. <coughs> Gel kanka. Hep barbar alırım belki, bilmiyorum. <coughs> Böyle şey gibi oldu ya. Büyük Osmanlı çelleri gibi.
Two minutes left.
Sen oraya gel bakayım. Allah sizin. Şu daha güçlülerini alınca görürsün. Bak tavuklar bile aşırı hasar veriyor aslında. Tavuk çok hasar veren değil. Hayırdır lan? Sıhhiyeci ekibi.
Final stretch.
Gem mine open. thirty seconds.
Sandık yok. Allah kahretsin. Kaybettik.
Busted.
Evet, elendik. Tamam, serimiz kayboldu. Sorun değil. O zaman bu video buraya kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Dur bir dakika. <clears throat> En azından gelsin. Tamam. Tamam, şunu da alalım. Belki bir şey açarız. Yok. O zaman hepinize görüşürüz. Bay bay.